Haber ekibi ölümün kol gezdiği Suriye'ye girdi. Türkiye sınırında bulunan Azez kasabasında yaşananları yerinde görüntülediler. İç savaşın acı yüzü, o savaşın yıktığı yuvalar ve yaşama yeniden tutunmaya çalışan halkın dramı geliyor şimdi ekranlarınıza.
Show Haber, Suriye'de artan şiddeti, o şiddetten kaçanları, savaşın izlerini yerinde görüntüledi. Türkiye sınırında bulunan Azez kasabasına girdi.
Babüsselam kapısından biraz önce çıktık, daha doğrusu şu anda ayrılıyoruz ve Azez kasabasına gidiyoruz. Özgür Suriye ordusu şu anda kontrolü ele almış durumda. Rehberimiz de silahını aldı. AK-47 Kalaşnikov silahını aldı. Babüsselam kapısından geçtikten sonra 2 kilometre ilerideki Azez kasabasına doğru ilerliyoruz. Burada çok yoğun, çok şiddetli çatışmalar yaşandı ve işte o çatışmanın izlerini görüyorsunuz.
Azez, çatışmaların en yoğun olduğu yerlerden biriydi. Muhalifler kasabayı ele geçirmek için aylarca Esad'ın askerleriyle savaştı.
İşte bakın, Rus yapımı bir T-72 tank, Suriye ordusunun en çok kullandığı tanklardan bir tanesi işte bu tanklardı. Zırhı son derece güçlü ama T-72 tankta kontrol noktasında Özgür Suriye ordusu tarafından havaya uçurulmuş. Azez kent merkezi tank mezarlığına, zırhlı mezarlığına dönüşmüş durumda. Her yerden RPG roketleri fırlatılmış, her yerden tanklar karşılık vermeye çalışmış Özgür Suriye ordusuna, ancak başarılı olamamışlar. İşte yine bir T-72 tank görüyoruz. Hemen karşı tarafta bir T-72 tank daha var. İşte bu ağır zırhlı tanklar RPG'ler tarafından delik deşik edilmiş. Burası da Esad askerlerinin istihbarat merkeziydi. İşte bu istihbarat merkezinde büyük bir çatışma yaşandı ve her taraf görüyorsunuz alevler içinde kalmış, tamamen yanmış ve bombalarla tahrip edilmiş durumda.
Çatışmalar o kadar yoğundu ki hasar görmemiş bina neredeyse yok. Camiler bile askerlerin hedefindeydi.
Hacı Fadıl Camii'nin çevresinde çatışmalar yoğunlaşmıştı. Şubat ayından beri çatışmalar yaşanıyordu ama en şiddetli çatışmalar elbette ki geçen hafta yaşandı. Bakın, uçaklardan, füzelerden atılan bir roket olduğunu söylüyor bunu çevredekiler. Her yerde mermiler var, mermi kovanları var. Binlerce, binlerce mermi yakılmış. Çevrede binlerce mermi yakılmış. Her yer harabeye dönmüş. Hacı Fadıl Camii de bakın harabeye dönüşmüş durumda. Çatışmaların merkezi olmuş diyebiliriz. Pencerelere baktığımız zaman kum torbalarını görüyoruz. İşte kum torbalarını arkasında mevzilenmişler.
Aslında çatışmalar kasabaya giden yol üzerinde yoğunlaşmış. Burada benzin istasyonu var. Bir tane benzin istasyonunda bombalara hedef olmuş, paramparça olmuş. İşte gördüğünüz gibi içeride Suriyeli vatandaşlar var. Mallarını kurtarmaya çalışıyorlar.
Azez'de 35 bin kişi yaşıyordu. İç savaşla birlikte halk canını kurtarmak için göç etmek zorunda kaldı. Şimdi ise evlerine geri dönmeye başladılar. Ama hepsinde hayal kırıklığı vardı.
Ve savaşın korkunç yüzü. Bakın kadınlar buradan evlerini terk ettiler çocuklarıyla birlikte savaş sırasında. Şimdi ilk kez evlerine dönüyorlar. Ama ev diye bir şey kalmamış. Her yere kurşun isabet etmiş.
5 ay önce burayı terk ettim. Evimi bu halde buldum.
Uçak savarlarla, uçakların attığı bombalarla, helikopterlerle evleri yıkılmış ve evlerinden kurtardıkları son parça eşyalar bunlar. İşte bakın çok ilginç bir şey daha göstereceğim. Savaşın acı yüzü, işte cebinde mermi taşıyor, kovanlar taşıyor. Küçücük bir çocuk. Küçücük bir çocuk bu.
İç bölgelerde ise savaş hala devam ediyor. Ölümden kaçanlar için en güvenli liman Türkiye. Birçok Suriyeli Türkiye'deki mülteci kamplarına sığındı. Hala da sığınmaya giden var.
Azez kentini boşaltan kasaba sakinleri yavaş yavaş tekrar kasabaya dönmeye başladılar ama yaşadıklarını aslında bu cam da anlatabiliyor. Yani küçük bir fotoğraf olabilir belki ama bu cam da anlatıyor. Cama da mermiler isabet etmiş. Arabanın çeşitli yerlerinde mermiler var. Bakın çoluk çocuk, onlar da iç bölgelerden savaştan kaçıyorlar. Çok sayıda çocuk var içeride. Çok sayıda çocuk görüyorum.
Türkiye yani bunlar şeyden kaçıyorlar, olaylardan kaçıyor. Cebel Zaviye'den Kilis kampına geliyorlar.
Kasaba şimdi Özgür Suriye ordusunun elinde. Bölgede güvenliği onlar sağlıyor.
Hayalet kenti güvenliği Özgür Suriye Ordusu sağlıyor. Çünkü sürekli olarak Azez kasabası sakinleri kente dönmeye başladılar. Ancak onlar eşyalarını toplayıp kentten ayrılma telaşındalar. Bir yandan da motosikletlerle güvenliği sağlıyorlar. Çünkü artık benzin kalmadı, yakıt kalmadı. Motosikletler onlara göre daha kullanışlı, Özgür Suriye Ordusu askerlerine göre.